Bugün 3 Ekim 2021 saat 10. Akşam aracımın lastiği sabote edilmiş tekrar. Goodyear marka lastiklere bu ara saldırı ve sabotaj var. İş yerimde, kapalı iş yerimde. Bunun bedelini ödeteceğiz. Aracım çizilmiş şu kısımdan. Şu kısımdan boydan boya çizilmiş. Şu kısımlar çizilmiş. Yıldırdıklarını sanıyorlar. Biz bunun acısını fitil fitil çıkaracağız. Eğer Türkiye Cumhuriyeti'nde adalet varsa, kanun varsa bunun acısını çıkarmasını bilir. Bu işin hukukunu sormasını bilir. Çalıştıramadığı, düz kontak edemediği arabayı çizerek hırsını alıyor. Bakalım ne olacak bu işin sonu. Bakalım şu an diğer aracımızda bir şey var mı? İki lastiğini hala duruyor. Aracın üzerinde salya sümük tarzı bir şeyler var. Tekme izleri. Yine geçen günkü. Bunların acısı çıkartılacak. Türkiye Cumhuriyeti'nde adalet varsa, polis varsa, memur varsa bunların acısını çıkartacak. İster jopla, ister tokatla, ister dayakla, ister cezayla. Ben memlekete askerlik de yaptım. Ben memlekete her türlü hizmeti de yaptım. Bu kadar nankörce, ahlaksızca, terbiyesizce olunmaz. Helal parayla alınmış şeylere pislik sürüldü. Her türlü iftira atıldı. İş yeri açtık. Buna rağmen hala saldırı varsa bunun bedeli ödetilecek. Ben bu arabayı kaç sefer boyadım? Şu ana kadar ben bu arabayı kaç sefer boyadım? Şunun haline bakın. Ben bu arabayı şu ana kadar kaç sefer boyadım? Toprak uğruna kan döken varsa vatandır. Evet, bu kanı ben döktüysem benim vatanımdır burası, benim bölgemdir. Benim bölgemde hala böyle bir taciz varsa biz bunun hükmünü de cezasını da kesmesini de Türk milleti olarak, Türk adaleti olarak vermek zorundayız. Bu kadarı fazladır. Kıskançlığın, terbiyesizliğin, ahlaksızlığın bu kadarı fazladır. Açamadığım düz kontak arabayı, yapamadığım arabayı çizerim diye bir mantık yoktur. Bu çok büyük terbiyesizlik, ahlaksızlıktır.